Kuzait Krallığı'nın seçkin bir askeri olan Hami, uzak topraklarda kazandığı zaferlerle adı duyulmuş, korkusuz bir savaşçıydı. Ancak Kuzait Krallığı'nda iç çekişmeler ve kıskançlıkla örülü bir ağ vardı. Hami, bu karmaşanın ortasında, ailesinin ve kardeşlerinin hayatına mal olan bir ihanetinin kurbanı oldu. Hami'nin ailesi öldürülüp, üç kardeşi kaçırıldığında, Hami'nin içindeki öfke ve intikam ateşi körüklenmişti. Artık yalnızca düşmanlarıyla savaşmakla kalmayacak, aynı zamanda eski dostlarının ihanetine karşı da bir mücadele başlatacaktı. Hami, ailesinin ölümünden sonra bir içsel çöküş yaşar. Alkol ve neşeli tavernalar, acısını unutmak için tek sığınağı olur. Her gün yeni bir han, yeni bir içki, yeni bir maske. Geceler boyunca alkole teslim olmuş bir Hami, kaybolan hayatının acısını bastırmaya çalışır, bir gece rüyasında gördüğü yaşlı bir bilgeyle karşılaşır. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İlginizi çektiyse takip edebilirsiniz.